Şimdi fakirin gülmesine bak. <laughs> Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor.
Baba.
Ben ciğerini migerini söküyor gülerken.
Babaya böyle TikTok'lar yakışmıyor ya. Baba öyle çekecek amına koyayım öyle. Oradan atıp oraya gidecek filan. Bu ya.
Who's running and playing a fundamental? I wanna run away.
Ulan ne yapıyorsun ya?
You're looking for who's your to keep your head up. I'm a killer.
Sakin ol tamam ya, sarkın basın niye artıyor ki? Evet.
Aptal herif ya! Yeter ya! Abicim beni bir bırak!
Bu kamera efektinde ben kendime bu kamera yaklaşınca poğaçaya benziyorum amına koyayım. İnsanlar da ne güzel duruyor ya.
Smoking the Zaza, it go straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Open his lata, then he dancing my chata. Smoking the Zaza, it go straight to the Mata.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Amına koyayım ben niye yaptım ki bunu? Gözüm ağrıdı ya.
Bir günde değişti. <laughs>
Arama, zaten merhem olmazsın sen benim gönül yaram. Madem dünyaya dargındın Mahmudo kurban niye doğdun? Hayat yolunda
Arkadaki şarkı efkar. Bu abi niye gülüyor baba? Ne oluyor ya?
sarhoştun Mahmudo kurban.
Harbi şarkı bari farklı bir şey olsaydı ya.
Tell me how you hate me. Hate me, hate me. Tell me how you hate me. Tell me how I'm trash and you can easily.
Abla şarkıyı kaçırıyor bu arada. Olmamış bu video. <laughs> Yanlış duyuluyor yani.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok patlamaya devam.
O ne lan? Balık oldu.
Yok bu da sonra size sigara firan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Balık oldu. Ne oldu yani? Buram ağrıdı. Şura ağrıyor benim ya.
Geldi. Olta geldi.
Lan Rami.
Terslendi şu an.
Rami bu ya. Çekti yine orospu yine TikTok'unu.
Dost dediğim adama çilelli mi? Arzunu koydum bilelli mi? Bir
Ya ne oluyor ya? Baba bu nasıl bir akım ya? Bu nerede? Bu ne akım nereden başladı? Baba ne oluyor ya? Vallahi ya. Bir daha gelirse ten kafam sikildi ya.
Gelin olmuş lan düğünü de bu gece. Kefenimi hazır et, gidiyorum ecele. Anne yardım et benliğime. Onun Ağlıyorum anne. Azrail kapıda nöbetimi tutuyor. Anne yardım et, oğlun ölüyor.
18 yaşında değilim ve içki içiyorum. Babam izlemesin bu videoyu lütfen. Lütfen. Kimse Facebook'ta öyle link atıp izleyiniz efendim yazmasın. Babamın gözüne çarpar der.
Evet, Eko var, evet. Of of.
Türk olduğunu Türk'üm demeden göster.
Bayanlara özel parçamız geldi. Dostlar sevindi, düşmanı gerdi. Haydi sen de kaldır elleri. Ses ver müziğe, parçamız deli. Nike, Adidas, Puma giyince.
Şimdi fakirin gülmesine bak. <laughs> Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini migerini söküyor gülerken.
Sen nereye düştün lan?
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Trolldü bence. Bence trolldü yani.
Breathe in. Breathe out.
Canım sıkılıyor.
Olmam.